Emin Çölaşan'ın hiçbir tutarlı e, tarafı yok. Şu tutarsız şudur bilmem ne.
Var, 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 var. Tutarlı tarafını da söyleyeceğim de iki tutarsız tarafını da, bir tutarlı tarafı var.
Yani,
Bak örnek vereceğim size.
var mı?
Ama tutarsız, bakın, bakın ben size tutarsızlığını söyleyeyim.
E iyi, çok şükür yani.
Cavit Çağlar Bey'i biliyorsunuz. Eski Doğru Yol Partisi'nde e, Devlet Bakanlığı yapmış olan bir arkadaşımız.
Tanıyorum tabii, biliyorum. Hı.
Bakın ne diyor Cavit Çağlar'la ilgili kendisi. Cavit Çağlar gibi büyük iş adamları hükümete almak babanın en büyük hatasıydı. Yani Sayın Demirel'in. E, iş, işte devletten milyarlarca lira vergi iadesi alan Mehmet Batallı, işte ismi hayali ihracat vurgununa karışan Mehmet Ali Yılmaz ve işte yüz milyarlarca liralık borç ertelemeleri, kredi borçları, diğer parasal ilişkilerle Cavit Çağlar. Bu iş çok yanlış oldu. Devlet ve özel sektörde böylesine para ilişkileri olan kişiler hükümette yer alırsa olacağı budur. Hükümet sürekli yıpranır, yolsuzluk iddiaları yine ayyuka çıkar, tıpkı bugün olduğu gibi. Gene ufacık bir yazı. Örneğin Cavit Çağlar'ın büyük yolsuzluklar yaptığı iddia ediliyor. Bu da otuz Mart doksan üçte yazmış. Gene doksan üçte Nisan'da yazdığı bir yazısı. Cavit Çağlar olayı ise ayrı bir hikaye. Sadece son Ziraat Bankası işini kastetmiyorum. Çağlar kamuoyunda çok yıprandı, itibarını tümüyle yitirdi. Bana bir gazeteci olarak günde, dikkat edin, en az elli mektup geliyor. Hiç tanımadığım okuyucularım bu dönemin olumsuz simgesi olarak hep Çağlar'ı gösteriyor. Çağlar olayında şuyu vukuundan beter oldu. Son bir şey okuyorum.
Evet.
Yanıldığımı şimdi anlıyorum. İşte Cavit Çağlar ve Mehmet Ali Yılmaz'ın durumu ortada. İkisi de trilyonlarla oynayan adamlar. Devletle bin tane parasal ilişkileri olmuş. İhale almışlar, kredi almışlar, borçları var, borçları elde ertelenmiş. Dikkat edin. Birisi vergi kaçırdığını itiraf etmiş, diğerinin ismi hayali ihracata karışmış. Şu arkadaki de aynı konuda sayısız yazı. Dört tane okudum.
Ee, ne o? Evet.
Şimdi aynı Cavit Çağlar'ın televizyonunda programı ben mi yaptım?
Hangi televizyonu?
N T V'de, N T V'nin Sayın Cavit Çağlar'a ait olduğu zaman.
Ha, o zaman evet bir program. Hı hı.
Yani kim yaptı bunu? Bu e, Sayın Çağlar'ın, yani yolsuzluk yaptığını iddia ettiğim Cavit Çağlar'ın patronum olaraktan televizyonunda gidiyorum, program yapıyorum Emin Çölaşan olarak.
Evet.
Bunu nasıl içinize sindirirsiniz? Siz birisine gideceksiniz, diyeceksiniz ki bu adam yolsuzluk yapıyor. Hakkında her türlü şeyi yazacaksınız. Onun arkasından gideceksiniz. Onun televizyonunda program yapacaksınız. Her şeyi bir tarafa bırakın. Etik midir bu?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şey var ya Yunus, e, Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Siz tam manasıyla <laughs> öyle al, almışsınız adamca. doksan altıda şunu yazdı, doksan sekizde şunu yazdı, sonra gitti Cavit.
E tabii. Bak bir şey söyleyeyim. Emin Çölaşan ara...
Sizin köşe yazarı yapsak size hiç sataşmazdı.
Bir şey söyleyeyim. Emin Çölaşan Araştırmacı gazeteci geçiniyor.
Siz de araştırmacı belediye başkanı.
Ben de araştırmacı belediye başkanıyım, evet.
Ha, hakikaten ne, kaç senelik şeyleri evet tutarlı, tutarlı şeyiniz.
<laughs> Daha fazla vakit bulamadım. Kitap, bir şey söyleyeyim mi? Kitap yazacağım onunla ilgili yakında.
Vallahi yazın.
Vallahi yazacağım. Bütün Türkiye tanısın.
Şu söyleşimi
Daha buraya buraya koyamadığım, getiremediğim yüzlerce konu var. Bak yüzlerce diyorum. Yani tabii de oldu.
içiniz doldu yani. Dolu, dolmuş taşmış.
Benim hakkımda bin tane yazı yazacak bir kitapta ben onun için yazayım. Bakalım benim kalemim kuvvetli mi değil mi?
Lafınız kuvvetli oldu muhakkak ama.
<laughs> Sağ olun. Bakın bir şey daha okuyacağım şimdi. Bunu da özellikle ee, Uğur Mumcu'ya gönül verenler, onu Türkiye'nin büyük gazetecisi olarak e, kabul edenler lütfen dikkatle dinlesinler.
Hmm. Allah rahmet eylesin, evet.
Yani Emin Çölaşan'ın bu manadaki tutarlılığını, bu konudaki samimiyetini dikkatle izlesinler. Bakın size bir e, şey okuyorum Uğur Mumcu ile ilgili. Tarih Emin Çölaşan'ın, efendime söyleyeyim, e, yirmi beş yirmi beş Ocak iki bin beş tarihli yazısı. Hı hı. Ne diyor? <clears throat> Dün yirmi dört Ocak Uğur Mumcu'nun on ikinci ölüm yıl dönümü idi.
Hı hı.
Uğur Mumcu her şeyiyle Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük gazetecisiydi. Özel yaşamı, dürüstlüğü, cesareti, gazetecilik anlayışı, yurtseverliği, araştırmacılığı, yazma gücü inanılmazdı.
E, ne var bunun?
Bakın dürüstlüğü, değil mi dürüstlüğü?
Evet.
Şimdi e, hatta e, bir şey daha söylüyor. Bu da e, hangi tarih, onuncu yıl dediğine göre yirmi beş Ocak iki bin üçte daha önce yazdı. Gene Uğur Mumcu ile ilgili.
Yani Uğur Mumcu'yu övebilir ama Emin Çölaşan'ın övmesi.
Tabii, tabii övüyor. Durun bakalım.
Ha.
Durun bakalım, bir gelecek sonu yani.
Yani e, sürpriz mi gelecek artık?
Tabii tabii sürpriz gelecek. Ne diyor bakın. Ee, Uğur Mumcu on yıl önce öldürülmüştü. Zaman ne çabuk geçiyor. Ülkemizde, dikkat edin cümleye, hırsızların, namussuzların, yolsuzluk yapanların, din tüccarlarının, üstüne basıyorum okuyacağım şeyle ilgili vatandaşımız üzerinde dursun.
Evet. Hı.
Din tüccarlarının, bölücülerin, ihale takipçisi, iş bitirici ve sahtekar gazetecilerin amansız karşıtıydı diyor.
Evet.
Şimdi bakın, e, Turgut nereden koşuyor? Nerede o kitap? Buradan. Bu kitabın elli ikinci sayfasından bir yazı okuyorum. Kime ait? Emin Çölaşan'a ait. Ben demiyorum. Kim hakkında?
Yıl daha eski oluyor.
Daha eski tabii. Bakalım şeye, e, seksen dokuz zannediyorum.
seksen Özal döneminde yazdı.
Evet. Evet. Bakın şimdi cümleye bakın. Ee, Sayın Uğur Mumcu için Emin Çölaşan zamanında neler yazmış? Kahraman dediği Emin Çölaşan. Pa- pardon, Uğur Mumcu için Emin Çölaşan neler demiş?
Uğur Mumcu.
Burada bir konu daha var. Bazı din adamları devlet kesesinden gidilen hac e, seferinde o kişinin hacı olamayacağını savunuyorlar. Bunlara göre gerçek hacı olmak için oralara cepten gideceksiniz. Bunu Uğur Mumcu da yazıyor.
Hı hı.
Şimdi dikkat edin, cümleye lütfen dikkat edin. Ancak ben Uğur'un Turgut'la ilgili olarak yazdıklarına kesinlikle güvenmem, hep yalan yazar.
Amacı Turgut'u yalan yazıp yıpratmaktır. Çünkü o bir sol amigodur. Şimdi burada diyor ki yalancıdır diyor.
Evet.
Öbür tarafta diyor ki efendime söyleyeyim aynen tabiri dürüstlüğüyle tanınır diyor.
Evet.
Gazetecilik anlayışı diyor, araştırmacılığı diyor, yazma gücü diyor.
Peki
Ya şimdi bir tarafta kalkıyorsun Uğur Mumcu'ya yalancı diyorsun. Öbür tarafta öldükten sonra metiye düzüp kendine taraftar kalıyor.
e ne bilsin sizin gibi bir Molla Kasım'ın gelip de onun bütün yazdıklarını didik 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 edeceğini.
Bu neresi diyor? İşte tutarlı, yani tutarsızlığı burada. Ama size bir tutarlılığını söyleyeyim. Bir tutarlılığı var. Yani iyidir, öldüreceksiniz, hakkını teslim edin. Bakın şimdi tutarlı tarafını size ispat edeceğim.
E, iyi.
Bakın burada da evet nasıl bir tutarlılık?
Gözümüz aydın.
Şu elimdeki gördüğünüz gazete küpürleri yirmi iki Aralık iki bin, yirmi iki Aralık iki bin bir, yirmi iki Aralık iki bin iki, yirmi iki Aralık iki bin üç tarihli gazeteler. Bakın dört tane.
Beş, dört tane, evet.
Dört tane gazete. Evet. Bu dört gazetenin dördü de Menemen olayında e, Kubilay olayını anlatıyor.
Hı.
Dört gazetede, şey, dört tarihte yazdığı yazının hepsi kelimesi kelimesine aynı.
Evet. Ya aynı makale mi tekrar?
Aynı makaleyi tek, tekrar ediyor ve yani e, okurlarını da saf yerine koyuyor.
O gün tatil yapıyor.
O günü kurtarıyor. <laughs> Bunu tutuyor, Taha Kıvanç yakalıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Köşesinde yazıyor, diyor ki Hürriyet yazarı Emin Çölaşan'ın bu kulisi okuduğunuz bugün Hürriyet'te çıkacak yazısının başlığı büyük ihtimalle Kubilay olayını unutmayalım diye yakalanınca o tarihten sonra yazıları değiştiriyor. Yani habire bir tutarlılığı var diyorsunuz.
O e, iyi.
Bakın hiç de Kubilay hakkında yazı yazarsın.
Ben de gerçek.
Her şeyde önem verirsin konuya, yazarsın.
Evet.
Ama aynı yazıyı kelimesi, harfi, e, virgülüne kadar aynı. Bakıyorsunuz ilk başta hemen başlıyor. Adı Mustafa Fehmi Kubilay. Adı Mustafa Fehmi Kubilay. Adı Mustafa Fehmi Kubilay. Adı Fehmi <laughs> Mustafa Kubilay. Yani şimdi bu nasıl yazar Allah aşkına? Yani bir yazar şeylere, e, okuyucusuna karşı bu derece saygısız olabilir mi? Yani demek ki e, aynı konu üzerinde yazı yazmak yazarken de zorlanıyor.
Evet, yani bilemiyorum. Peki şimdi e, ben size...
Tutarlılığı da burada yani. Aynı yazıyı tekrar tekrar yazıyor. Tutarlılığı bu.
Evet, hayır.